Kocaeli'deki ekstrem mücadeleleri nefes kesti. Türkiye Eskrim Federasyonu tarafından Kocaeli'nin Darıca ilçesi, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Darıca 1800 kişilik spor salonunda U10, U12, U14 Flore ve Kılıç Açık Turnuvası Gençler Flore Türkiye Şampiyonası gerçekleştirildi. Şampiyonada 20 ilden toplam 614 sporcu ter döktü. Nefes kesen mücadelelerin ardından dereceye giren sporculara madalyalarını Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık tarafından takdim edildi.
Şampiyon sensin ha?
Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık, Darıca'yı spor merkezine dönüştürebilmek için çaba gösterdiklerini belirtti.
Darıca ile alakalı genel kanaatlerimiz ve prensiplerimiz ve hedeflerimiz hep bu noktada. Sporun merkezi haline dönüştürmeyi yapıyoruz, çalışıyoruz. Bunu da etkinliklerle çalışıyoruz. Etkinliklere ev sahipliği yaparak bir yandan da Eğitim Spor Kulübü ve Gençlik Spor Müdürlüğü uhdesinde yaptığımız çalışmalarla gençlere dokunan uygulamaları sahaya koyuyoruz. Dün Sayın Cumhurbaşkanımızın elinden Gençlik Koridoru projesiyle birlikte Ankara'da düzenlenen etkinlikte bir plaket almamız bizim de ne kadar doğru yolda olduğumuzu da gösteriyor. Bugün U10 yaşı, 12 ve 14 yaşındaki eskrim sporuna seven gençleri ilçemizde ağırlıyoruz. Yaklaşık 600'ün üzerinde sporcuyu ağırlıyoruz. Yarınki kademelerle 14 ile beraber yaklaşık bu 1400-1500'e varan bir rakam olacak. 1500 kişiyi aynı zamanda ilçemizde ağırlamak, bir sporu daha Darıcalı insanlarla beraber tanıştırmak, Darıcalı insanlara da bu sporu sevdirmek gibi de bir niyetimiz var.